Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşında ailemize ya da kendimiz için hazırlayacağımız bir fotoğraf albümü yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi çok enteresan bir yıl geçti. İyisiyle kötüsüyle ama iki bin yirmiyi de artık bitiriyoruz. iki bin yirmi bire geçiyoruz. Bu yılı hatırlayabilmek için ya da iki bin yirmi bire hazırlık için güzel bir fotoğraf albümü yapacağım sizler için. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Farklı renklerde kartonlarım var arkadaşlar. Toplam altı farklı renkte karton aldım. Biz bunları katlayacağız ve on ikiye tamamlayacağız. on iki aya tamamlayacağız. Burada keçelerim var arkadaşlar. Farklı renklerde keçelerim var. Ve süs eşyalarım var. Böyle güzel güzel şekiller yapacağım bir tane şeridim var. Yapıştırıcım. Bu uhu tarzı bir yapıştırıcı arkadaşlar. Bir de makasım var. Eğer hazırsanız yapımına başlıyorum. Evet, ilk olarak yapmamız gereken kartonlarımızı katlayacağız arkadaşlar. Boyut olarak söylemek gerekirse herhangi bir net bir ölçümüz yok ama benim kullandığım ölçüleri hemen sizlere söyleyeyim. otuz beş santim boyu, yirmi beş santim de genişliği olan kartonlar kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz istediğiniz ölçülerde, istediğiniz boyutlarda kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ortadan ikiye katlayarak başlıyoruz. Bütün hepsini ortadan ikiye katlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartonlarımın hepsini katladım. Şimdi dış kapak kısmını yapacağız. Dış kapak için ben sarı rengi tercih ediyorum. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, bu katlamış olduğumuz kartonları içerisine yapıştıracağız. Yapıştırıcımızı alıyoruz. Tam orta noktasına çok az bir şekilde damlatalım. Evet, kartonlarımızı güzelce kestik, güzelce katladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki adet sayfamız oldu. Yani bunların hepsi bir ayı gösteriyor bizleri için. Şimdi bunun birazcık dış kısmını süsleyelim, birazcık etrafını böyle şekillendirelim. Daha güzel bir görüntü elde edelim. Evet arkadaşlar, dış kısmını kendimce tatlı bir şekilde süslemeye çalıştım. Sizlerin daha güzel yapacağına eminim arkadaşlar. Tabii bu işlemler bittikten sonra böyle biraz da yazılar falan yazmayı düşünüyorum. Ama şimdi yapmam gereken resimlerim için bir alan yapmam gerekiyor arkadaşlar sayfalarımın içerisine. O yüzden buradaki keçelerimi kullanarak oralara böyle çerçeve hazırlayacağım arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi onun yapımına geçelim.
Evet, parçaları güzelce kestim arkadaşlar. Şimdi de fotoğraf albümümüzün içerisine yapıştıracağız. Şöyle açıyorum. Şimdi bu Ocak ayı olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Ocak ayından çok güzel fotoğraflarımızı kullanacağız mesela. Evet arkadaşlar, artık albümümüzü bitirdik. Peki albümümüzde neler var? Dış tarafı güzelce kapladık, güzelce süsledik. İç tarafta da arkadaşlar gördüğünüz gibi resim alanları oluşturdum sizler için. Buralara, şu aralara resimlerinizi koyarak burada bir çerçeve, burada kalmasını sağlayabilirsiniz. En güzel iki tane fotoğrafınızı buraya yerleştirebilirsiniz arkadaşlar güzellikle. Mesela burada devam ediyor ve böyle devam ediyor arkadaşlar diğer sayfalarda. Fotoğraf albümümüz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.